Uyku denince insanların aklına değişik sorular soruyor. Acaba her zaman uyku uyumak, uyku uyumak mıdır? Kaliteli uyku uyumak zorundayız. Nasıl çocuklarımızla vakit geçirirken kaliteli vakit geçirmek diyoruz. İşte cep telefonundan uzak duracağız, çocuklarımıza odaklanacağız, ondan sonra cevap vereceğiz. Gerçek anlamda çocukla vakit geçirmek bu ise aynı şekilde uykunun da gerçekten uykunun olabilmesi için bizim derin uyku dediğimiz derin uykuya dalmamız gerekmektedir. Derin uyku ancak hafif sızmadan sonra uyku uyuma ve en son 3. safha derin uykuya girdiğiniz zaman olur. Bunun için de kesinlikle uyku esnasında derin uykuya girmemiz için sessiz ortam olması lazım. Karanlık ortam olması lazım. Ve sizin nefes alışverişinize bir engel olmaması lazım. Yine en önem verdiğim şeylerden bir tanesi uykuya girmeden önce özellikle çok, çok kötü bir alışkanlık oldu artık cep telefonuna bakmak, işte televizyon izlemek, onun arkasına sızmak. Hayır, uyku bir prosestir. Uyku bir safhadır. Uykuya da hazırlık yapılması gerekmektedir. O yüzden özellikle rica ediyorum uykuya dalmadan önce kitap okumak olabilir, güzel klasik müzik dinlemek olabilir ama günün ortamından uzaklaşıp, stresten uzaklaşıp bir proses, bir safhaya geçeceğiz ve öyle uyuyacağız. Yoksa maalesef derin uykuya girmemiz çok daha zor oluyor. Girsek bile bu kafamızda, beynimizin arkasında, bu cep telefonu, bilgisayarlar vesaire kalıyor ve maalesef bizi derin uykuya da çok hızlı süreçte çıkarabiliyor.